Kayseri'de bugün korku dolu anlar yaşandı. Eğitim uçuşu sırasında arızalanan bir askeri nakliye uçağı acil iniş yapmak zorunda kaldı. İniş sırasında hafif hasar alan uçağın pilotları yara almadı neyse ki. Uçağın seyir halindeki araçlara teğet geçtiği o anlar bakın kameralara nasıl yansıdı.
Öyle alçalmak zorunda kaldı ki neredeyse seyir halindeki araçları teğet geçti.
Bir baktık karşımızdan uçak geliyor. Şok olduk, abimle birbirimize baktık.
Neyse ki kimsenin burnu bile kanamadı.
Kameramı açtım, hemen video aldım. Bir baktım dibimizden geçti. Bayağı bir alçaktı yani.
Görüntüler Kayseri'den on ikinci Hava Ulaştırma Üst Komutanlığı'ndan eğitim için kalkan bir C yüz altmış uçağı havada arızalandı. Acil iniş yapmak zorunda kaldı. İşte o anlar. Trafik akarken kamyonların, otobüslerin çok yakınından geçmek zorunda kaldı.
Yürekleri hoplattı ya. O uçak pilotuna gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ta nereden sürüp getirdiyse bu taraflara kadar.
Pilotlar ve mürettebatın sağlık durumu iyi. Uçakta hafif hasar meydana geldi. Konuyla ilgili inceleme başlatıldı.